Böyle sorularda mutlak değerin içi pozitif negatif mi ona bakmamız gerekiyor. Rastgele sayılar yazdığımızda eksi üç, eksi iki, bir, iki, dört örneğin. Şimdi E eksi A'yı sorduğu zaman bakın E sayısı dört, A sayısı eksi iki, dört eksi eksi ikiyi soruyor. Yani altıdır burası. Demek ki ilk mutlak değer artı olacak. A eksi C'yi soruyor. A eksi C'ye baktığımız zaman A sayısı eksi iki, C sayısına biz iki demişiz. Başına bir eksi iki var. O zaman eksi dört geldi. İkincisi o zaman eksi olacak iç tarafı. B eksi D'ye geldiğimizde aynı mantıktan B'si bir, D'si eksi üç yani pozitif gelecek. Aynı sayılar yani pozitif o zaman aynen çıkartacağız. E eksi A. Negatif olduğu için eksiyle çarpacağız. Başında da bir eksi var. Artıya dönüşecek. A eksi C olacak. Bu da aynen çıkacak artı olduğu için. B eksi D olacak. Gerekli sadeleşmeleri yaptığımızda A'lar gidecek. Ee, başka giden sayı yok burada. O zaman E artı B eksi parantezinde C artı D olacak. O da Adana şıkkı olacak.